Evet.
Musa abinin bir sorusu var hocam. Şu hadisin açıklamasını soruyor. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, haksızlık yapmaz. Onu düşmana teslim etmez. Müslüman kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin Allah da ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümandan bir sıkıntıyı giderirse Allah Teala o kimsenin kıyamet günündeki sıkıntılardan birini giderir. Kim bir Müslümanın ayıp ve kusurunu örterse Allah da o kimsenin ayıp ve kusurunu örter.
Evet, bu azim bir hadistir arkadaşlar. Yani bu bize toplumsal hayatımızı düzenlemeye kalkıyor. Bunun yanındaki hadis ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Diyor ki imanın mükemmel olmaz, kendine sevdiğini kardeşine sevmese. Ondan dolayı Müslüman Müslümana kanı haramdır. Bir Müslüman bir Müslümanı öldürmesi haramdır. Müslümanın Müslümana malı haramdır. Onu dolandırarak hırsızlıktan onun malını alamazsın. İftira edemezsin. Yalan diyemezsin. Müslüman hakkında haramdır bu. Bunu hutbe-i vedada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbasında, en son hutbasında, veda hutbasında tavsiye ediyor. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Kardeş, din kardeşiz biz. Kan kardeşten daha öyledir. Onun için biz Müslüman Müslümana zulmedemez. Zulüm nedir? Hakkını gasp edemez. Hakkı var ise verir. Hakkına tecavüz edemez. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Kendisine sevdiğini ona sevecektir. Bir Müslüman bir Müslümanın sıkıntısını gidermek zorundadır. Bana ne diyemez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bizden değil. Kim ya Resulullah? Kendisi tok. Ha? Komşusu aç uyuyor. Bizden değil. Ya ben bilmedim. Bilmedin diye bile sorgudur. Niye bilmedin? Değil mi? Niye bilmedin? Demek ki laubalisin. Haberin yoktur. Komşun senin açtır, haberin yoktur. Vurdun duymazsın. Komşu hakkı komşunun üzerine çoktur biliyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Cibril geldi bana komşuyu tavsiye etti. Öyle tavsiye etti ki dedim şimdi birazdan bana diğer bu varisin olacaktır komşular. Sen ölsen malını komşulara dağıtacaksın. Komşunun hakkı çoktur. Onun için Müslüman Müslümana zulmetmez. Müslüman Müslümanın sıkıntısını giderir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir Müslüman bir Müslümanın sıkıntısını bu dünyada giderdi. Allah o dünyada onun sıkıntısını giderir. Gördük ahiret gününde ne zordur sıkıntıdayız. O dünyada senin sıkıntın ne kadar ihtiyacımız var. O zaman o dünyaya inanıyorsak Hesap kitaba, mahşer gününe inanıyorsak bu dünyada elimizde biz bileciktor ki hangi Müslümanın sıkıntısı var, onun sıkıntısını gidermekte koşmamız lazım. Çünkü burada tencereye ne koysak çepsemizde orada o gelir. Bu dünya tarladır. Ne eksen orada onu biçersin. Bu dünya köprüdür. Nere ahirete seni götürür. O zaman bu dünyayı herden araç kullanırsın o tarafa geçmeye. Çünkü insanoğlu öldü, malı, evladı, akrabası, dostu hepsi seni gömdükten sonra geri giderler. Unuturlar seni. Ama kim seninle gelir kabre? Amelin. El kabru sandukul amel. Kabir amel sandıkıdır. O amelden sen kıyamet gününde kurtarırsın. Onun için bu hadis azim bir hadistir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun birçokunu veda hutbasında diyor. Müslüman Müslümanın kardeşi olmasıyla yoksa toplum nasıl kurulur arkadaşlar? Bakın sahabe toplumu nasıl kuruldu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem davet ömrü kaç seneydir? 23 sene. 13'ünü Mekke'de geçirdi. Ne devlet var? He? Ne emirler ne yasaklar var. Yoktur. Yap yapma yoktur. Ne var? Sadece iman. Bu meseleler var. İmanı yerleştirdi. Öyle çitlendiler ki birbirlerine Darül Arkam'da Müslümanlar yekpare oldular. Kardeş oldular. Birinin parmağı kesilseydi 40 tanenin kalbi birden atardır. Bu iman gücüyle az öz ne yaptı Resulullah? Bedir'i kazandı. Uhud'de sabrettiler. Hüneyn'de kazandılar. Mekke'yi fethettiler. Yarımadayı çöktürdüler. Bitti mi? Hayır. İmam gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Bitti mi? Bitmedi. Riddet savaşını kazandılar. Böyleydiler. Yekpara. Emir halifeye diyor yap, her çeşit yapıyordu. Hatta biliyorsunuz Usame'nin ordusunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göndermiş Mute'ye. Rum'la savaştılar. Usame 20 yaşındadır. İçinde askerinin de içinde Ebu Bakır, Ömer var. Resulullah vefat ettikten sonra sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bakır halife oldu. Ne dedi? Usame'nin ordusu gidecektir. Ya Emir el Müminin bu gitse Araplar ayaklanmışlar. Gitsin biz bunların üstesinden geliriz. Çünkü yek paraydılar. İhtilaf etmediler. Bakın azdılar ama özdüler. Yarım adayı söndürdüler. En zor savaş Musaylim el-Kezzab.
Necid'de. Riyaz etrafında bir gün. Orada 70 sahabe öldü. Onu da yok ettiler. Musellime'de kim öldürdü? Sonradan geldi, sıkıştı. Sonradan geldi, sıkıştı buna. O da kimdir? Vahşi. Vahşi kim öldürdü? Hazreti Hamza'yı. Dedi Musellime'ni öldürürüm. İnşallah buyla onu örtbas ederim. Rabbil Alemin affederim ben. Niyet salihtir. Ondan sonra Halid hala kılıcını kılıfına koymamış. Emir geldi. Ne dedi? Git Irak'a. Faris'ten. Oradaki Müslümanlar sıkışmışlar. Oradan da Rum'a gidin. İki imparatorluğu birden çöktürdüler. Neden? Çünkü az öz yetişmişler. Bu hadisin bereketiyle yetişmişler. Birbirleri için birbirlerine nediler? Daldadılar, gölgediler. Birbirlerine çitlenmiştiler sahabeler. Mektup geliyor, Hazreti Ömer Halid'i genel kumandadan almıştır. Übeydullah diyor ki ben Halid şu anda tam savaşın içinde alsam belki bir şey olur. He? Savaşı etkiler. Savaş bittikten sonra mektubu gösteriyor, diyor sen alındın, beni Hazreti Ömer başa koydu. Halid kızıyor. Ama neye kızıyor? Kızmıyor. Niye indirdi beni? Ben burada savaş kazandım filan. Haşa Halid'den. Mücahidlerin imamıdır. Neye kızıyor biliyor musun? Hazret Ubeydullah İbn Cerrah emin hadil umma. Bu ümmetin eminine kızıyor. Diyor sen ne haklan? Sen kumandasın. Beni koydun birkaç gün ben bu işte devam ediyorum. Halifenin emrini yerine getirmedin diyor. Bak. Başkası olsa diyor ya dur bir ayda ortası et bir Şam'ı tam baştan başa giderim ondan sonra veririm sana. Bir ay bir aydır koltukta yaşayalım. Bak gördün mü? Böyle eğlence imparatorluğu çöktürdüler. Bitti mi? Bitmedi. Nereye gittiler? Endülüs'e. Bitti mi? Bitmedi. Nereye gittiler? Ceyhun Nehri'ni bile geçtiler. Ta neredeyse Sibirya'ya dayanacaklar. Neyle? İşte bu hadisten. Bu hadisi biz canlandırmasak bugün de kafir lanetini üzerimizden kaldıramayız. Bakın ümmetin üzerine çökmüş Amerika laneti, kuyrukları. Kalbi de neredir? Yahudiler. Amerika'yı bile attırıyor. El ayağı köpeği kimdir? İran. Amerika'nın salmış. Bugün de ehli sünnet kesiyorlar sadece. Hiç gördüm başka yerde başka Müslüman ölsün. Onun için bugün de demeyin.
Lafı iyi çıkartmamız, hakikati konuşmamız lazım. Demeyelim Müslümanlar her yerde kesiliyor. Hayır. Sadece ehli sünnet kesiliyor. Myanmar'da Buzi laneti. Buziler bellidir. Sakin, zararsız ama bak Müslümana karşı çakal olmuşlar. Hristiyanlar Müslümanı kesiyorlar. Yahudi Müslüman kesiyor. Şia ehli sünnet kesiyor. Pardon. Hepsi ehli sünneti kesiyor. Myanmar'da da ehli sünnettiler. Onun için bu savaş ehli sünnettir. 11 Eylül'ün faturasını bize ödettiriyor Amerika. Ama Amerika'nın üzerinde güç var. وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللّٰهِ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Allah'ın da bir gücü var, hesabı var. Çarklar bilmezsin nasıl döner. Yavaş yavaş inşallah rota ehli sünnetçi gider. Allah bu ümmete öyle liderler versin ki bu ümmeti yeni baştan toplasın. Ve bir uyanırız inşallah. Evvelallah bir de acdadın İslam'ın gücünü bir arada getiririz. Ama getiremeyiz eğer bu hadisi uygulamasak. Bu hadis sır noktasıdır. Bu hadis Müslümanların uyanmasının melhemidir. Bu hadis olmasa biz uyanamayız. Bu hadisi canlandıracağız. Çünkü biz hakiki kardeş olmasak hiçbir şey yapamayız. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. O baba vasiyette 10 tane o evladı var. Her birisinin eline bir ok verir, kır diyor. Her şey tık diye kırıyor. Onunu bağlıyor, kırın, kimse kıramıyor. İşte böyle olacağız ki kimse bizi kırmaz. Şimdi her çeşit bir devletin başına gelmiş. Zannediyor Amerika ona söz veriyor. Zannediyor Amerikan baba benim arkamdadır, işte Arabistan. Amerika arkamdadır. Amerika sattı onu İran'a. Ondan sonra başladı, ah beni sattın mattın. Ya sen nesin ya? Amerika istese gelir orada ordularını indirir, kuyu muyunu da kendisi yönetir. Kim ona bir şey diyebilir, değil mi? Ama ne zaman Irak'taki direnişi her yerde gösterseydiler Amerika'ya karşı, Amerika ne haddine? Bak şimdi Irak'a korkuyor asker göndersin. 50 bin asker orada geberdi. Amerika'nın. Neden? Kaç tane cihad etti Iraklar, hepsi mi? Ya zaten yarısı Şia lanetidir. Ha? Kalan yarısının da yarısı Kürttür. Zaten onlar da kavga etmediler. Amerika'nın bir oldular. Ne kaldı? Çereği. Ehl-i sünnetin çereği. Onların da %3'ü savaş etti. Mücahidler. 50 bin tane öldürdüler. Ya gelse %10'u savaş etseydi ne olurdu? Yer yerinden oynardı.
Ama inşallah bir gün gelir, bir de ayağımız üzerine durarız Allah'ın izniyle. Yeter ki biz buramızı sağlam tutalım. İslam'ı anlayıp o şeriat paketini bedenimizde ve çevremizde kardeşlerimizle yaşatarım. İnşallah Allah buna da bize nesip eder. Bize etmese bizden sonra torunlarımıza nesip eylesin.
Şey yazmış hocam, onu düşmana teslim etmez, bunun açılımı nedir diye. Diyor ülkeler arası anlaşmalar var.
Evet, düşmana teslim etmez. Evet, ben bunu hadis önümde olmadığı için onu unuttum. Tabi kimse bir düşmanı bir dostu düşmana teslim etmez. Bu kaidedir. Bir Müslüman bir Müslümanı kafire teslim etmez. Bu teslimiyetin de çeşit çeşit şeyleri var. Önce hıyanetlik etmez. Hıyanetlik nedir? Arkadan vurmaz. He? Sırrını satmaz. Yen de en kabası düşmana teslim etmez. Onun için bu cinayettir. Her zaman Müslüman Müslümanın yanında olur. Velev ki o Müslüman fasık ise. Madem İslam dairesindedir ben buna hıyanetlik etmem. Ben buna kafirle bunlara karşı bir el birlik olmam. Bu çok önemlidir. Yani biz hiçbir zaman kafirden Müslümana karşı olmak caiz değil. Hiçbir şeriat bunu cevaz vermez. İslam şeriatı buna kesinlikle cevaz vermiyor. Nasıl olur Müslüman fasık da olsa, facir de olsa madem İslam dairesindedir bunu kafire satmam. Bu ölümü hak etmişse ben öldürürüm. Kafir öldürtmem onu. Caiz değil. Hiçbir şekilde caiz değil. Bu ailedir. Biz aramızda kavga ederiz. Kafirden destek almarız. Kafirden bir şeriatte bir zamanda destek alınır, bir yerde destek alınır. Ne zaman başka bir kafirden kavga ediyoruz, başka bir kafirden destek alabiliriz. Ama Müslüman Müslümanla kavga etti, destek almaz. Bakın Hazreti Ali'den Hazreti Muaviye radıyallahu anh'ın savaş ediyorlar. Kafir durar mı? Durmaz. Şeytanın adamıdır. Ne yazıyor? Rum kralı buradan yazıyor, İstanbul'dan. Nereye yazıyor? Şam'a yazıyor. Şam için can ayatıyor. Çünkü eski vilayetleridir. Müslümanlar ele geçirmişler orayı. Diyor ki duydum sen Ali'den aranızda ihtilaf var. Ben senin yanındayım. İstediğin zaman istediğin kadar asker gönderirim sana.
Hazreti Muaviye ne diyor ona? Ey köpek diyor. Sana ne? İki amca çocuğu savaş ediyor. Sana ne? Ha? Bir daha ben bunu duymuş olmayalım. Bir daha öyle şeye teşebbüs etsen amcamın oğluyla anlaşırım, üzerine yürürüz. Gördün mü? Hakiki Müslüman böyledir arkadaşlar. Onun için aramızda ihtilaf olsa mümin müminin sırttan vurmaz. Hiçbir zaman. Kallaçlık mümine yakışmaz ve sıfatından değil. Çünkü kallaçlık yalanı da kapsıyor. Nasıl kallaç olursun? Yalan diyorsun. Münafık sıfatıdır yalan. Onun için Resulullah'a dediler mümin zina yapabilir, yapabilir. Hırsızlık yapabilir, yapabilir. Yalan söyler, hayır dedi. Mümin yalan söylemez. Mümin isen yalan söylemezsin. Yalan bütün pisliğin başıdır. Yalan nedir? Yalan bir tanenin güvencesini sarsıyorsun. Onun için yalan çok kötü bir, çirkin bir şeydir. Ekberul kebairdir. En büyük günahlardandır. Evet, Allah bizi yalandan korusun. Onun için Müslüman Müslümanla ne sırtından vurar, ne satar, ne avretini keşfeder, ne hıyanetlik eder. Hele kafire hiç teslim etmez. Tam tersine mümin mümini sitretmesi lazım. Evet.